Arkadaşlar, bugün Toilet Tower Defense bir tane oyun buldum, onu oynuyorum. Şimdi bir tane insandan da eşya aldım. Biri gelsin diye bekliyorum. Ya ben ondan gitmek istemiyorum. Sen kendi yuvasına gidersin. Oğlum bu kim? Eşyasına bakayım. Oğlum bu ne ya? Hadi neyse. Para kazandıralım. Hadi hadi iyiliğim olsun. Ama şey giriyor. Lan başı başlatma bari. Arkadaşlar noob ya. Bir iki kuruş falan kazandıralım adama. Yazık. Ciddiyen yazık. Oğlum oğlum. Neredeyim ben? Oğlum. Ben yeni açmaya oynayayım. Hadi şunu koyalım. Bende bir şeyler var. Santa'yı gördüm zaten. Kendi kendimle konuşuyorum. Sizle konuşayım. Şunu bir tane. Şundan at. Tamam. Şunu da şuraya koyuyorum. Hadi iki kişi oynayalım. Adam da bir şey yapmıyor ki. Bir tek ben yapıyorum. Adam acaba parasının dolmasını mı bekliyor? <laughs> Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum bu ne? İlk başım bitti.
Oğlum skip'e niye basıyorsun? Ama bari santası var iyi. Bir tek. Bir daha skip'e basarsa vallahi sinirlenirim. Bir şey yapıyor. Lan yine mi bastı? Oğlum ben sinirlendim. Oğlum bir de Nightmare'a girdik. Nightmare zor muydu ya? İngilizcesi neydi? İngilizcesi ne? Oğlum yine. Sınırları köprüleri var. Adam 2 saniye bir baksın ben de dinlerim o sıra. Şey almış. Ne yiyor? Ha, bunu mu? Tamam. Adam mı? Arkadaşlar. Adam mı? Bende olmayan karakter bende var. Bende olmayan karakter bende var. Söyleyeyim. Kanka ben bunu, oğlum ben bunu fakir zannettim. Çık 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 çık. Lan bu benim arkadaşım mıymış? Ben daha yeni fark ettim. Neyse herkese görüşürüz. Bay bay. Çık çık.